Osman, yedi adam al. Nöbetçileri sessizce etkisiz hale getirin. Daha sonra da şuradaki barınağa uçurun. Ben çocuklarla hareketlenen unsurları yoğun ateş altına alacağım. Bu karışıklık sırasında bizim çocukların tutulduğu yeri bulmaya çalışın.
Emredersiniz komutanım.
Başçavuşum, sen de adamlarınla yakına girip Osmanlıların tarafında yığılmaya engel olmaya çalış. Evet, hepsi bu. Nasıl görünüyor?
Vallahi bundan iyisi Şam'da kayısı asteğmenim.
Hadi öyleyse. Allah yardımcımız olsun.
Taner! Beni vurmazsan sevinirim.
Fırsat verirsen kaçırmam.
Güzel.
Taner.
Emret komutanım.
İki el bombası.
Emredersin komutanım. Sayko, ver bombanı. Ver hadi lan.
Sen ver bana.
Lan oğlum ver şunu, saçmalama.
Beyler. Ne oluyor?
Komutanım bombaları ben atayım mı?
Taner sen git.
Emredersin komutanım. Ver oğlum şunu.
Ya sen ver bana. Ver şunu ver.
Lan havaya mı uçuracaksın bizi psikolojik deli?
Tadı da güzelmiş ha.
Atış serbest! Takip edin!
Çeliktepe'de canlı okuyacağım Sayko. Anlaşıldı çavuşum.
Beyler! Acele edin çabuk!
Yallah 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 yallah. Hadi beyler hadi.
Komutanım. Oğlum sakin ol. Beyler! Dışarı!
Hamza, Fatih.
Emret komutanım.
Komutanım buyur.
Fatih böyle esnaf ağzıyla mı konuşacağız oğlum biz?
Hayır komutanım. Emredersin komutanım.
Bilirim.
Buyur.
Bu Fatih var ya, tam dayaklık ha, böyle suratına yumruk atmalık.
E oğlum herif çadırı indirdi ama. Ne haber?
Ee, ama yani, kahramanlık mı yani?
Evet.
Ya ben neler yaptım ya. Meşhur matal olayım var. Kafadan vurmacalı, dilden dile dolaşır. El bombası desen hep bende. Yahu ben senin hayatını kurtardım ya. Kahraman benim kahraman.
Ne? Heh, o eski kalsın zaten. Allah'ım sen bana sabır ver ya. Al canımı kurtulayım lan. Al. Çek tetiği.
Bak yine kurtardım. Bu dayaklık.
Hamza, bayrağımız yok mu oğlum bizim?
Var komutanım.
E halledin şunu.
Emredersin komutanım.
Emredersin komutanım.
Dikkat! Selam! Dur! Poyraz! Ne yaptın Poyraz?
Yedi askerimize irtibat sağladık komutanım. Birkaç hafif yaralımız var ve çok şükür şehidimiz yok. Geçici kamp bölgesini ele geçirdik ve bayrağımızı göndere diktik komutanım.
Peki ses nerede lan? Ses nerede? Telsizi aç, bana da dinlet. Hadi bakayım.
Emredersiniz komutanım. Osman, komando andı.
Emredersiniz komutanım. Poyraz Timi! Komando andı için tüfek yüksek tutuş. Korku nedir bilmeyiz. Korku nedir bilmeyiz. Biz dağların erleri. Biz dağların erleri. Yuva yaptık göklere. Yuva yaptık göklere. Baş döndüren yerlere. Baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşarız. Engel tanımaz aşarız. Yüce engin dağları. Yüce engin dağları. El verip uzanırız. El verip uzanırız. Mor siyah bulutlara. Mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Her yerde ben varım. Her yerde ben varım. Havada. Havada. Karada. Karada. Denizde. Denizde. Çölde. Çölde. Batakta. Batakta. Çatakta. Çatakta. Çeliktepe'de. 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 Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Hazır. Daima hazır. Hazır. Daima hazır. Kim? Komando. Kim? Komando. Olamazsın. Ya. Olamazsın. Ya. Komandolar. Allah. Komandolar. Allah. Komutanım.
Allah! Türk komandosunu korusun!
Amin.
Amin.
Ula emekliliğim geldi. Bunu hala duyunca böyle bir garip oluyorum ya.
Vallahi tüylerim tiken tiken oldu ha.
Aferin. O başlarında kergene ne oldu Hakan? Buldunuz mu adamı?
Maalesef kaçmış komutanım.
Yakın mı size?
Çok uzakta olduğunu sanmıyorum komutanım. Komutanım, emriniz nedir? Biz dönüyoruz başçavuşum.
Biz derken?
Ee, Hüsamettin Albay'ın emrini aynen tekrarlayayım ben sana. Şöyle. Birliğin en deli timi gitsin, o kulaksız denen şerefsizi kulağından tutup bana getirsin.
Emir aynen böyle mi?
<laughs> Vallahi aynen böyle.
Osman, buraya durup senin deliliğini tartışalım mı yoksa tıpış tıpış gider misin?
Vallahi ben direkt gideyim komutanım. Kerküklü. Taner! Mahmut, Muharrem, Sait, Hamza! Fatih! Beyler, gidiyoruz.